Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz değişik bir video yapacağım. O YouTuber nasıl olacağını belirteceğim. Derken YouTuber nasıl olacağını söyleyeceğim. Yani mesela nasıl YouTuber olabilirsiniz. Adım adım nasıl olabilecek. Bir de şu YouTube'un para alma meselesi. Şimdi arkadaşımla biraz konuşacağız. Ali arkadaşımla. Buyur.
Merhaba dostum.
Merhaba, hoş geldin.
Buyurun.
Benim kanalıma hoş geldiniz.
Buyurun.
Şimdi arkadaşlar, bu benim arkadaşım yeni bir YouTube kanalı açtı. Ben de 1,5 sene önce kanalımı açtım. Şimdi onu biraz konuşacağız ve YouTuber nasıl olacağını söyleyeceğiz. Şimdi YouTuber olmak da yeni kurallarına göre bir yıldan, yani bir yıldan değil 2 yıldan beri değişti. O yeni kuralları 4000 saat izleme süresi, bir de 1000 tane abone olmasına rağmen çok zor olabiliyor. Çünkü ben şimdi 1,5 sene içinde 4000 saate geçtim ama abone toplanmasına biraz zor oluyor. Şimdi arkadaşım yeni açtı bir YouTube'u.
Evet.
Ona da biraz zor oluyor çünkü.
Evet.
O yüzden arkadaşlar size söyleyeceğim.
Çünkü biz
Lütfen bizim kanallarımıza abone olun.
destek olun.
Destek olmak için abone olun. Yani bir de en önemli şey mesela izlemesi. Ama o izlemesi şimdilik biraz, evet.
Çünkü Bulgaristan'da yaşıyoruz. Burada biraz takipçi kitleleri çok az. Şimdi bir de YouTube o kadar burada popüler değil. Yani popüler.
Evet.
Yani şimdi.
Aynen. Ama şimdi mesela burada YouTuber olmak için dediğimiz gibi 4000 saat izleme süresi, bir de 1000 tane abone olması lazım. Şimdi 1000 tane abonesi yaptın, 4000 saat izlemesi yaptın o videolara. Şimdi para almaya başladın. O para alma meselesi, atıyorum kafadan mesela 10.000 tane izlemesi var. O 10.000 tane izlemesi gene atıyorum kafadan 10 lira yapıyor gibi.
Evet.
Ama şimdi mesela başka bir ülkelerde, Amerika olsun, Türkiye, Türkiye'de gibi, Türkiye nasıl bilmiyorum ama mesela Amerika'da o 10.000 izlemesi mesela 100 lira alıyorsun, burada 10 lira alıyorsun.
Evet, orada.
Şimdi biraz zor ama gene biz bırakmayacağız.
Tabii.
Kısmetse devam edeceğiz o videolara. Şimdi benim videoları çoğunlukla Bulgarca dilinde yaptım ama bu videodan sonra bazı videolar Türkçe'de olabilecek.
Türkçe de gelecek.
Şimdi arkadaşlar, YouTuber olmak en önemli dediğimiz gibi abone, 1000 tane abone, bir de 4000 saat izlemesi. Şimdi bunu yaptınız, sonra geri kalanlar Like ya da dislike hiç fark etmez. Bir de yorumlar.
Evet.
Mesela bir tane videoya 10.000 tane izlemesi var. Bir de 10.000 tane şey var. 10.000 tane yorumları var.
Yorum, evet.
O 10.000 tane yorumlara yükseltiyor. Mesela paraları yükseltiyor. Şimdi oldunuz YouTuber'lar. İlk baştan bazı kısa bir 4-5 senelik, 4-5 saniyelik, senelik değil, 4-5 saniyelik bir videolar çıkıyor.
Video.
O videoları mutlaka izlemelisiniz. Çünkü o YouTube veriyor o videoları. Şimdi o videolardan siz para alıyorsunuz. Mesela ben şimdi bir şey yaptım, YouTube'a bir video vermek istiyorum. Diyorum ki siz bunu videoya gösterin her yere.
Evet.
Ben 5000 euro ya da 5000 dolar veriyorum. Şimdi sen izliyorsun, ben izliyorum, o izliyor arkadaşım. Her bir saniye, her bir videoda izlerken o katlanıyor. Mesela 5 kuruş, 10 kuruş, 15 kuruş, 20 kuruş. O topluyor, topluyor, topluyor. Bir de ayın sonunda mesela 70 euro olmuş. 70 euro olunca alıyorsunuz. Mesela 69 euro oldu mu para alamıyorsunuz. O YouTube'un kuralı. Bir de arkadaşlar şimdi sizin videoları yani insanlardan seyretmek istiyorsunuz. Mesela yapıyorsunuz bir tane video. Mesela ben şimdi bugün bir video yapıyorum. Kendi arabamı gösteriyorum.
Evet.
Bir de video sonuna doğru diyorum ki yani yeni bir yani böyle devam, bu videonun devama gelmek istiyorsanız lütfen abone olun ya da like falan filan tarzında gibi bir şey yani.
Öyle şey. Evet.
Ya da enteresan bir tema olması lazım. Şimdi arkadaşım YeniLAND kanalına bahsedelim biraz.
Evet.
O yeni açtı. Şimdi ona da abone olun arkadaşlar. Bir tek bana değil.
Tabii ki.
Yani herkes bu 1000 tane abone olmasını çok istiyor.
<laughs>
Çünkü çok zor. Yani biz yani zorla abone demeyeyim size ama bize kanalımıza abone olun, destek olmak için diye söylüyoruz.
Evet.
Ve onun Ali arkadaşıma çok yani enteresan bir videolar onun kanalında. Onlara da seyredebilirsiniz.
Evet.
Ve arkadaşlar bunu bilin. Yani YouTube'dan o kadar çok para kazanmalısınız. Yok yani YouTube, şimdi arkadaşlar o YouTube yani YouTube'dan o kadar para kazanamazsınız.
Ama gel
Mesela düşünüyorsunuz, ben şimdi bu ay 3000 euro alacağım, 5000 euro alacağım falan filan.
yani öyle olmaz tabii.
İşte evet, o yavaş yavaş. Yani 5000 euro almak için mesela çok yani milyonlar abone yani olması lazım.
Olması lazım.
Bir de bir tane bir videoya 10.000 işte şey <laughs> 10.000 like olması lazım tarzında gibi şeyler zor yani.
Tabii. Evet.
Ama bunu herkes yapabiliyor. Biz de yapabiliriz sizin sayenizde. Eğer gerçekten videoları izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz ve başka bir şeyler. Bir de arkadaşlar yani videoları yaparken yani farklı bir şekilde yapın o videolara. Sadece yani farklı bir şey, yani farklı bir tarzın derken yani mesela evet, size bağlı bir şey mi?
Size bağlı bir şey. Yani sizin markanız olsun. Yani diyelim siz herkes gibi yapmayın. Yani biz de diyelim bizim videolarda hep başka bir tarzında yapıyoruz. Yani değişik olsun. Yani herkes gibi yapmıyoruz. Siz de
Mesela videoları izlemek istiyorsunuz. Yani mesela yapmayın. Ben bir tane araba aldım, şimdi araba gösteriyorum. Araba herkes gösteriyor. Biz de gösteriyoruz, herkes gösteriyor araba. Mesela ben bir yere gidiyorum, çekiyorum, gösteriyorum. O herkes yapıyor. Siz farklı bir şey yapın. Mesela kendi yeteneğinizi gösterin.
gösterin. Evet.
Evet. O kendi yeteneğinizi gösterirseniz ben size garanti veriyorum, izlemesi olacak arkadaşlar.
Tabii. Bunun için hep size özel bir şey yapın. O zaman YouTube kanalınız çok iyi olur. Şimdi o kadar ünlü, belki ünlü olmazsanız ama gene size destek olacak bir şey gibi geliyor size.
Evet. Bir de bu şey devamlı yaparsanız ben gene garanti veriyorum, bir gün olacak arkadaşlar, bırakmayın. Ben dediğim gibi 1,5 yıldır beri YouTube'da uğraşıyorum.
Tabii.
Olmuyor ama ben bırakmıyorum.
Tabii.
Diyorum ki inşallah bir gün illa elbette olacak. Ve olacak inşallah. Sizin sayenizde gene söylüyorum. Eğer abone olursunuz, eğer videoları beğenirsiniz ve bazı yorumlara varsa yorumlara yazarsınız, olacak tabi.
Tabii. Tabii ki bir de en önemli olan şey YouTube yaparken yani YouTuber olmak isterseniz yani YouTube video çektiğiniz zaman hadi öyle diyeyim. Siz yani farklı olsun. Her insan farklıdır. Videoda yaparken farklılık olması lazım. Herkes gibi değil. O bizim size bir öneri ve diğer videolarda gene öneri olacak. Yani nasıl yapıyorsunuz, biz nasıl yapıyoruz?
Evet.
Çünkü bizim de şimdi Türkçemiz ideal bir şekilde değil. Şimdi Bulgarcayı yapıyoruz ama bu Bulgarca'da kimse bakmıyor. Yani Bulgarlar yani
Evet. Bu Bulgaristan'da biraz seyretmek zor. Bir de arkadaşlar şimdi bunu bilin.
evet. Bunun için
Yani mesela şimdi siz 1000 tane abone yaptınız, 4000 saatini yaptınız ve YouTuber oldunuz. Ondan sonra bir video yaparsınız, Aşağı yukarı mesela 10 dakikalık bir video olması lazım. Çünkü 10 dakikalık bir video yaparsınız, o YouTube'un kurallarına uyuyor. Mesela 3-5 tane reklam gösterebiliyor, işte şunu bunu yapabiliyor ve en iyi fazla ve az değil, ortada yani 10 dakikalık bir video.
Ortada bir şey.
Neyse arkadaşlar, şimdi bugünlük bu kadar. Gene çok memnunum videomu izlediğiniz için. Ve gerçekten kanalımıza destek olmak için arkadaşlar abone olabilirsiniz.
Evet.
Yorum, evet.
Yorum var yazın.
Yani bir şey varsa,
Takipte kalın. Yorum yazın. Etkileşime girin. Ve bu videoların gene bir diğer bölümü de gelecek yani.
evet. Evet arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve kendinizi iyi koruyun.
Sağlıcakla kalın.